Onu kazanmak, onun yolunda, onun hoşnutluğunu elde etmek için dünyada bulunuyoruz. Kulluğu yakalamak, kullukta onun irfanına ermek, onu çok iyi bilmek, muhabbetini kazanmak, onun muhabbetine susamış, aç ve susuz olan gönüllerimizi onunla doyurmak, onunla donatmak. Şu imtihan meydanında burada yürümek için önümüze açılmış turnikeyi selametle aşmak, idrakla girmek, onu çok iyi değerlendirmek. Hayatta insana bir kere nasip olur bu fırsatı çok iyi değerlendirmek. Ve 12'den oku atıp vurmak. Cesetlerinize, şekillerinize bakmıyor. Kalplerinizdeki heyecana bakıyor. Duygularınızın duyarlılığına bakıyor. Kalbinizin atışlarına bakıyor. İstikametinize bakıyor. Sirete değil, hale davranışa değil bir manada. Belki siret ötesi sizin varlığınıza bakıyor. İnsan haddi zatında Allah'ı sevmesiyle en büyük bahtiyarlığa erer. Allah'ı sevmekle huzura erer. Allah'ı sevmekle dünyada itminana erer. En büyük mazhariyet de Allah'ın onu sevmesidir. Allah yanında derecenizi öğrenmek istiyorsanız, Allah'ın sizin nezdinizde derecesine bakınız. Ne kadar seviyorsunuz? Allah'la ne kadar alakadarsınız? İçinizde yerinin ağırlığı nedir? Ne kadarsa o kadar onun yanında olduğunuzu hatırdan çıkarmayınız. O kadar seviyor.
Sunumlarımıza Sayın Emine Eroğlu'nun mentörlük yaptığı grubumuz ile devam edeceğiz. Emine Eroğlu, Trabzon'da 12 çocuklu bir ailenin 12. çocuğu olarak dünyaya geldi. Edebiyat eğitimi aldı ve Fatih Üniversitesi'nde Yeni Türk Edebiyatı üzerine yüksek lisans yaptı. Dağıstan'da öğretim üyeliği, ardından Timaş Yayın Evi'nde 14 yıl yayın yönetmenliği ve Zaman Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaptı. Günümüzde YouTube'da gençlere yönelik programlar hazırlamakta ve sohbetlerine devam etmektedir. Sunuma geçmeden evvel Emine hocamıza sözü takdim ediyoruz. Sempozyumda veya bu bölümle ilgili bir paylaşmak istedikleri varsa kendilerini dinlemek isteriz.
Evet, teşekkür ediyorum. Ben de hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bu benim üçüncü sempozyumum. Sempozyum tarihi içerisinde burada, hep buradaydım. Ve her seferinde heyecanla geldim. Ve şimdi de karşınızda heyecanla bulunuyorum. Bu heyecanı da, bu sevgili gençlerin heyecanını da Allah'ın indinde bir sermaye olarak görüyorum. O bizim aczimizin, fakrimizin sunumudur diye düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. Özellikle de böyle bir başlık altında bir araya topladığımız için. Ben gençler için hep şöyle derim, onlar benim gönül semamın yıldızlarıdır derim. Ama bu yıldız oluşun parlaklığını bu sempozyumlarda daha ziyade hissediyorum. O yıldızlar gönlümde daha ziyade parlamaya başlıyor. Bizim başlığımız Hocaefendi'nin manevi yönü. Malumunuz Allah Resulü'nü biz tanımlarken abduhu ve resuluhu diye tanımlıyoruz. Onun kulluğu. Hocaefendi bize diyor ki eğer Allah'ın indinde kulluktan daha yüksek bir paye olsaydı, Efendimiz'i miraca davet ederken Cenab-ı Hak o davetin ismi olarak o davetin kart vizitinde o sıfat yer alırdı. Allah Resulü'nü Cenab-ı Hak kendi huzuruna miraca davet ederken abduhu diye davet ediyor, abdimiz diye davet ediyor Cenab-ı Hak onu. Dolayısıyla da bizim için de kulluktan öte paye yok. Hocaefendi bizim gönlümüzün çiçeği ama biz Efendimiz'i bir kul peygamber olarak tanıdığımız ve kulluğu en büyük şeref olarak gördüğümüz gibi Hoca Efendi'yi de kul Hocaefendi olarak tanıyoruz. Biz onu hep öyle tanıdık. Biz onu secdeleriyle, dualarıyla tanıdık. Biz onu Allah'la olan kurbiyetiyle tanıdık. Ve biraz sonra bu kıymetli genç kardeşlerimin sunumlarında da hissedeceksiniz. Aslında biz Hoca Efendi'yi yüceltmeye çalışmıyoruz. Yaptığımız şey sadece bir anlama çabası. Şunu görüyoruz ki biz Hoca Efendi'yi anlatmaya çalışırken, Hoca Efendi'nin kulluğunu anlatmaya çalışırken Hocaefendi'nin bize kulluğu ne kadar çok sevdirdiğini anlıyoruz. Hocaefendi'nin Allah Resulü'nü ne kadar çok sevdiğini anlamaya çalışırken onun bize Allah Resulü'nü ne kadar çok sevdirdiğini de anlıyoruz. Onun bize dua etmeyi öğrettiğini de anlıyoruz. Bu anlatma çabasının içerisinde. Aslında anlatmanın en önemli, en güzel faidesi de anlamak ya da anlamanın en güzel biçimi anlatmak. O yüzden de değerli dostlarım, belki de şu an biz ilim programından, ilim bölümünden sonra sunumumuzu yapıyoruz. Biliyorsunuz amelsiz ilim Kur'an-ı Kerim'de bir merkupluk, yani taşıyıcılık, sadece bilgi taşıyıcılığı olarak zikrediliyor. O ilmin, o ilk bölümde okuduğumuz, değerlendirdiğimiz ilmin şimdi Hocaefendi tarafından nasıl amele dönüştürüldüğünü okuyacağız, değerlendireceğiz. Bu okuma kalbi bir okuma olacak inşallah Teala. Bu anlatma lisanın değil, gönlün anlatması olacak inşallah Teala. Diyorum, sizin de gönüllerinizle dinleyeceğinize, kalp kulaklarınızla dinleyeceğinize itimat ederek sözü bu çok değerli genç kardeşlerime veriyorum.
Sensin her şeyi var eyleyen kudret. Sun, hep sunduğun gibi bir inayet. Aç ardına kadar kapını bize, göster teveccühünü hepimize. Kalmasın nuruna ermedik gönül, kalmadı pek çoğumuzda tahammül. Bizler senin elinde bir neyiz, her zaman seni söyleyen nameyiz. Bu gruptaki ilk arkadaşımız Saliha Ülgür. Kendisi hizmet vesilesiyle Malezya, Güney Afrika, Türkmenistan ve Nijerya'da yaşamış. 10 yıl önce Amerika'ya taşınmış ve şu anda George Washington Üniversitesi'nde Physician Associate alanında master yapıyor. Kendisini Hocaefendi'nin Allah ile irtibatı konulu sunumunu yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Hayırlı günler herkese. Hoş geldiniz. Oh, thank you. Hocaefendi'nin manevi boyutunu, bu konuya girişi, Allah ile olan irtibatı, kulluk anlayışı ve yaşayışını bahsederek başlatmış olacağız inşallah. Elbette bir insanın Rabbine olan samimiyetinin derinliğini ve boyutunu ölçmek mümkün değildir. Fakat biz nasıl Allah Celle Celaluhu'yu bizlere göndermiş olduğu kitaplardan, nebilerinden ve kainattan tanıyorsak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de sünnetlerinden ve sahabilerden tanıyorsak, Hocaefendi'yi de bizlere bıraktığı eserlerinden ve yaşamından örneklerle tanımaya inşallah çalışacağız diyerek sunumumuzu başlatalım inşallah.
Hocaefendi hep Allah rızası odaklı ve merkezli bir hayat yaşamıştır. Onun oturuşundan kalkışına, kelamından sessizliğine kadar her anında Rabbi ile olan derin bir bağ, bir kuvvet hissedilirdi. Onun için Allah aşkı onun hayatında hayatının her anını kuşatan bir ruh haliydi, öyle diyelim. Kendisi sözü hep Rabbine getirir ve onun etrafında dönmeyen sözleri de israfı kelam sayardı. Hocaefendi dualarında en başta yakin, ihlas, rıza, tevekkül ve muhabbet gibi yakınlık mertebeleri isterdi. Hocaefendi Rabbine öyle büyük bir muhabbet beslerdi ki ölümü bir vuslat, yani bir kavuşma olarak görür. Bunu gerçekten çok derinden hisseder ve sık sık dillendirirdi. Günde defalarca ölümünü kolladığını ve gözetlediğini belirtmesinden aynı zamanda Allah'ım beni huzuruna al ve ben de gerçek lezzetlere ereyim, aşkı şevkini ruhumda duyayım diye dua etmiş olmasından da onun Rabbine olan gerçek özlemini biraz daha iyi anlayabiliriz sanırım. Hocamızın Allah sevgisi ve aşkını aynı zamanda onun kalemindeki saygı ve hassasiyetten de görebiliriz çok net bir şekilde. Hocamız ne zaman kitaplarında, yazılarında Allah'tan bahsedecek olduğu zaman onun kelimelere yetersiz kaldığını hep bilir ve çok büyük bir titizlik gösterirdi. Eğer Allah lafzını silmesi gerekiyorsa onu bir bütünlük olarak silmek yerine harf harf ayırıp onu lafzı celal olmaktan çıkarıp ancak o zaman silebildiğinden bahsederdi bizlere. Hocaefendi'nin Rabbine olan sevgisini isterseniz bir de kendisinin nasıl kaleme aldığına bakalım. Üstteki metinde o bir alıntı. Şöyle demiş Hocaefendi. Allah sevgisi her şeyin başı ve bütün sevgilerinde en saf, en duru kaynağıdır. Allah sevgisi bizim dinimiz, imanımız, odur cesetlerde canımız. Varlığın özü, esası onun sevgisidir. Neticesi de cennet şeklinde o ilahi muhabbetin bir açılımı. O sevgiye bağlı yaratmıştır yarattığı her şeyi ve sevilme zevki ruhanisine rapt etmiştir varlık ve insanlarla münasebetini. Ne kadar güzel ve naif ifade etmiş, öyle değil mi? Aşağıdaki kesit de Hocaefendi'nin şiir kitabı olan Kırık Mızrap kitabında 1999 yılında yazmış olduğu Ya Rab isimli bir şiirinden birkaç kesit. Bunu da ben gerçekten okuduğumda çok beğenmiştim. İsterseniz hep beraber onu da okumuş olalım. Sendendir her çehrede parlayan nur, sendendir ruhlarda duyulan huzur. Başları dönmüştür senin şevkinden, mahmur gezinirler senin zevkinden. Senden gayrı her şey onlara ayar, sensin bu kutsilere biricik yar. Duymuşsa seni bir ruh candan geçer, namuşandan, inci mercandan geçer. Bizler senin elinde birer neyiz, her zaman seni söyleyen nameyiz.
Hocaefendi kulluğu insana bahşedilmiş en büyük paye, yani rütbe olarak tanımlıyor. Sanırım kendisi için de hayatında edinmiş olduğu en büyük rütbenin, yani payenin Allah'ın iyi bir kulu olmuş olması desek yanılmış olmayız. Hocaefendi kendi anlatımıyla kulluğu şu şekilde yaşanmalıdır diye diyor. İnsan Allah'a karşı öyle bir kulluk tavrı ortaya koymalı ki onu görenler herhalde bu kişi Allah'a kulluktan başka bir şey bilmiyor desinler. Melekler bile onun kulluktaki bu derinliği karşısında hayrete düşmeli. Kulluğun önemli bir parçasını da ibadetler oluşturduğundan dolayı Hoca Efendi'nin ibadetlere olan hassasiyetinden bahsetmemek de olmaz tabii ki. Hocaefendi ne kadar ibadet ederse etsin hep "Ya Rabbi, ben sana hakkıyla ibadet edemedim" diyerek kendi eksikliğini kendi kendini bildirir ve bizlere bu şekilde temsil olurdu. Hocaefendi ibadetin bir ritüel değil, bir iştiyak haliyle, yani bir gönül arzusuyla yerine getirmesi gerektiğini vurgulardı. İbadetleri birkaç alt başlığa ayıracak olursak, isterseniz ilk olarak orucunu ele alalım. Hocaefendi bildiğiniz üzere kalp, tansiyon ve şeker gibi kronik rahatsızlıklarına rağmen her Ramazan oruçlarını tam bir şekliyle tutardı. Kur'an-ı Kerim'e olan sevgisini şu şekilde dillendirdiğini okudum ve çok gerçekten beğendim. Diyor ki, Kur'an-ı Kerim'in her sayfasını tek tek öpüp başıma koyasım gelir. Ne kadar güzel değil mi? Aynı zamanda şu sözleri de beni gerçekten çok etkilemişti. Kur'an'ın güzelliği adeta beni büyüler ve azıcık aklımın erdiği yerlerde duygularım heyecanla köpürür. Her yönüyle Kur'an'a hayran olduğumu bütün samimiyetimle söyleyebilirim. En güzel şeylerden bile insan usanabilir ama Kur'an'dan usanmak mümkün değildir. Hocamız için Kur'an-ı Kerim aslında onun günlerinin her anında çok aktif bir rol oynardı. Bildiğiniz üzere Hocaefendi namazlarında sürekli olarak Kur'an-ı Kerim okurdu. Özellikle sünnet ve teheccüd namazlarını Kur'an-ı Kerim ile eda ederdi. Sadece namazları içerisinde günde yaklaşık 3 cüz kadar Kur'an-ı Kerim'i bitirdiğini biliyoruz. Aynı zamanda Hocaefendi uyumaya çalışırken uyumadan önce de kendi ezberinden Kur'an-ı Kerim okurmuş böyle içinden. Ve hatta bazı geceler o kadar zorlanırmış ki uyumakta, etrafındakiler Kur'an-ı Kerim'i hatmini bitirdiğini anlatırmış, belirtirmiş. O kadar onun hayatında gerçekten büyük bir yeri var Kur'an-ı Kerim'in. Evet, namaz bahsi. Bildiğimiz üzere Hoca Efendi'nin en kıymetlisiydi namaz. O gerçekten namazların üzerine çok titrer, ikamesine çok ehemmiyet gösterirdi. Hocaefendi namaz kılarken Rabbinin huzurunda bulunma duygusuyla kendinden geçtiğini ve o anların kendisi için zamanın durduğu anlar olarak bizlere anlatırdı. Talebeleri Hoca Efendi'nin namazlarından önce çok büyük bir ciddiyetle, çok büyük bir hassasiyetle hazırlık yaptığını da anlatıyorlar. Namazına geçmeden 30-40 dakika kadar öncesinden abdestini alır, cübbesini sarığını giyinir ve zikir ve dualar ile böyle tam bir hazırlık hali içerisinde namazlarını beklerdi.
Hocaefendi aynı zamanda hastanede kalmış olduğu zamanlarda bile namazlarını hiçbir zaman terk etmemiş. Yeri gelmiş dışarıdan istettiği bir taş üzerinde teyemmüm etmiş ve namazlarını eda etmiş. Yeri gelmiş yanındaki abilerden kendisine imamlık etmesini rica edip yatağından cemaatle namazlarını eda etmiştir. Yaşamının da son yılına kadar Hocaefendi abilerin anlattığı üzere hep ayaklarının üzerinde dik bir şekilde namazlarını eda etmiş ve kılmış, tam bir şekilde sünnetleriyle beraber. Fakat artık en son yılında dengesini kaybetme endişesiyle ve namazın da bozulması endişesinden dolayı daha çok artık son yılında namazlarını oturarak kılmaya başlamıştır. Hocaefendi için tabii bildiğimiz de üzere gece namazları hayatının çok ayrılmaz bir parçasıydı. İnsanın Rabbine en yakın olduğu vakitler gecenin sessizliğidir ifadesini kullanırdı. Ve bu gecelerini hep gerçekten bir sessizlik içinde, zaten az da uyuduğundan dolayı Rabbi ile hep baş başa geçirir, teheccüdlerle, namazlarla geçirirdi ve bizleri de bunu hep teşvik ederdi. Aramızda şu an salonda bulunan arkadaşlardan hiç Hocaefendi'nin cemaatinde bulunan veya Hocaefendi'nin namazlarını izleme veya şahit olma fırsatı olan var mı? Abiler, ablalar. O harika, tamam, elhamdülillah, çok güzel. Bu benim böyle çok maalesef in person şahitlik ettiğim bir şey değildi. O yüzden isterseniz sizlerle beraber Hocaefendi'nin bir videosunu izleyelim. Bu 92 yılında Melbourne, Avustralya'da imamlık ettiği bir akşam namazından kesit. Onu başlatalım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn.
Amin diyoruz. Evet. <laughs> Allah razı olsun. Evet, geçelim. Hocaefendi'nin Allah ile olan irtibatının bir tarafı da aklidir. Rabbini sadece kalbiyle değil, aklıyla da tanımaya çalışırdı. Zaten abilerimiz bu konu hakkında çok derinlemesine bir burada sunum yaptılar. Allah razı olsun, çok da güzeldi. Fakat ben birazcık şu kısmını highlight etmek istiyorum, yani öne çıkarmak istiyorum. Hocaefendi bilginin tek başına kurtarıcı olmadığını iddia ederdi ve savunurdu. O bilgiyi Allah'a götüren bir köprü olarak görürdü ve bizlere de o şekilde anlatırdı. Dolayısıyla hocamız için ilim ilim içindir kuralı veya felsefesi aslında doğru olmuyor. Çünkü o ilmin hiçbir zaman bizzat hedef olmadığı, yani hiçbir zaman bizzat hedef olduğunu Confused. <laughs> İlim hiçbir zaman bizzat hedef değildir diyordu. Öyle diyelim. Sorry about that. Hocaefendi'ye göre ilmin gayesi aslında marifetullah'a gidecek bir yol. Yani Allah'ın marifetlerini bizim görüp anlamamız için bir yolcu idi. Evet, bunu da geçelim. Hocaefendi'yi birçoğumuz bir tevazu abidesi olarak da hep tanıdık ve gördük yaşantısında. Aslında onun tevazusu Rabbine olan, Rabbi karşısındaki acizliğini ve fakirliğini ve hiçliğini diyelim çok derinden hissetmesinden geliyordu aslında. Yıllar boyunca kendisini öne çıkaracak hiçbir ünvan istememiş. Hizmeti de kendi eseri olarak değil, Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu ve ümmetin ihlaslı fertlerinin gayreti diyerek kendisini hep aradan çekmiştir. 2008 yılında Hocaefendi Foreign Policy adlı bir dergide yaşayan en büyük 100 entelektüel listesinde birinci sırada geliyor. Ve Hoca Efendi'ye bu bilgi gittiği zaman şöyle demiş: Dünyada önemli bir kişi olarak seçilmeyi ne istedim ne de hayal ettim. Her zaman Allah'ın mütevazi bir hizmetkarı ve insanlığın mütevazi bir mensubu olmaya çalıştım. O fazla eşyasının olmasından bile Rabbime nasıl hesap veririm çekincesi içerisindeydi. Ve bu sebepten de zaten hep dünyevilikten uzak durmuş. Kitaplarından gelen birikimle de hizmet etmiş ve kendi ihtiyaçlarını karşılamıştır. Talebeleri Hoca Efendi'nin genel olarak sadece 1 ve 2 gömleğinin olduğundan bahseder ve o gömleklerden çıkan poşetleri çöp poşeti olarak kullanırmış. İçlerinden çıkan kartonları da yazı, makale, şiir yazmak için kullanırmış. Yani buradan şunu görüyoruz sanırım. Hocaefendi eşyaya, hatta çöpe bile Rabbinin bir tecellisi gözüyle bakardı ve ona göre değer gösterirdi. Hocaefendi tevekkül ve teslimiyet boyutunu anlamak için sanırım son, bilmiyorum artık 10 yıl kadar zamanda yaşanan zorluklar karşısındaki dik duruşundan da anlayabiliriz. Maruz kalınan zulümlerin karşısında hiçbir zaman ümitsizliğe düşmemiş. Allah ilahi takdirdir demiş. Gasp edilen hizmet müesseseleri karşısında da Allah verdi, Allah aldı demiş ve ümitsizliğe düşmek yerine hemen yeni hizmet yolları nasıl arayabiliriz, nasıl bulabiliriz çabasına düşmüştür. Hoca Efendi'nin hastalıkları ile olan imtihanları karşısında da şöyle demiş: Her biri birer arınma vesilesidir. Rabbimden geleni hoş karşılamaya çalışıyorum. Yani kısaca Hocaefendi zorluklarda ve acılarda bile ilahi rahmeti sezmeye çalışır ve Rabbine sonsuz bir tevekkül gösterirdi. Hocaefendi hakkında konuşurken sanırım hizmet ve tebliğ sorumluluğuna, vazifesine değinmemek kendisine ayıp, yani ayıplık etmiş oluruz herhalde kendisine. O yüzden ona da değinelim inşallah. Hocaefendi bütün eserlerinde en başta Allah'ın varlığı olmak üzere iman esaslarını ispat etmeye çalışmış ve insanlara Allah'ı tanıtmaya çalışmış. Tanıyan sever, sever anlatır kuralını aslında biz Hocaefendi hayatında çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Hizmeti de şu şekilde ben görmeye çalışıyorum. Aslında hizmet, Hocaefendi'nin Rabbine olan sevgisinin tebliğ ile topluma taşması sonucu ortaya gelen bir harekettir. Diyebilir miyiz acaba? Yeah, okay. Harika. O hizmetinden hiçbir zaman dünyevi bir çıkar gözetmemiş, tam tersi her şeyi bir Allah rızası çabası içerisinde yapmıştır. Sonuç olarak Hocaefendi'nin ibadet hayatına, kulluk bilincine ve hizmet şuuruna baktığımız zaman çok aslında yüzeysel bir şekilde bunun üstünden geçmiş olduk. İsterseniz yani Hocaefendi'nin Allah ile olan irtibatını daha iyi anlamak isterseniz Kalbin Zümrüt Teberrükleri eserlerine bakabilirsiniz. Orada hakikaten çok böyle ince ince, her şey çok detaylı bir şekilde kendisi listelemiş zaten. Fakat şunu da görüyoruz, Hocaefendi yaşamıyla, eserleriyle bize gerçekten modern çağda çok büyük bir temsil, bir örnek ve bir hedef sundu. Kendisi ne kadar böyle bizden çok uzak gibi görünse de aslında onun izinden gittiğimiz sürece hani İslam davasının fertleri olarak onu, böyle nasıl diyeyim, onun izinden giderek inşallah biz de vazifemizi yerine getirmeye çalışma çabası içinde kendisiyle ileriki dünyada buluşmuş oluruz. Burada bitiriyorum sunumumu. Allah razı olsun dinlediğiniz için.
Emine Hocam, eklemek istediğiniz varsa siz dinlemek isteriz.
Evet. Allah Resulü'nün her zaman tebliğinin önündeydi temsili. Hocaefendi de farkındaysanız sevgili Saliha'nın anlatısının temel meselesi de bu. Temsili tebliğinin önünde Hocaefendi'nin. Yani bizim için bir numune imtisal. Şimdi biz bu sunumu yaparken, Saliha bu sunumu yaparken bir yad-ı cemil olarak yapıyor <clears throat> diye düşünüyorsak eksik olarak düşünüyoruz. Hocaefendi'nin temsil ettiği o manayı bugün temsil etmekle mükellef olanlar bizleriz, sizlerseniz. Dolayısıyla bu anlatılan şeyler, hatta sevgili Saliha geçmiş zaman kipiyle cümlelerini kurduğunda böyle yüreğimde bir iz kalıyor. Geniş zaman kipiyle kursak diye düşünüyorum hep cümlelerimizi. Çünkü Hocaefendi bizimle beraber. Gelirken sevgili Nuray Hanımcığımla konuştuk. Dili geçmiş zamanla konuştuğumuzda Hoca Efendi'ye dair onu geride bırakmış gibi hissediyorum ben. Oysa o hep bizim önümüzde rehber. Dolayısıyla da biz ona bakıp kendimize, kendi kulluğumuza çeki düzen vermekle mükellefiz. Hocaefendi, tekrar ediyorum, bizim için bir numune imtisal.
Ve bir şey daha vurgulamak istiyorum. Hocaefendi ruhaniyetiyle aramızda, zannediyorum bunu siz de hissediyorsunuzdur. Ve Hocaefendi için biz hep şöyle diyoruz ya, o çok ağladı, hayatı boyunca çok ağladı ama kalbi hep güldü diyoruz. Bizim de yüzümüzü güldürdü, kalplerimizin yüzünü güldürdü. Öyle zannediyorum ki o ruhaniyetiyle aramızda ve gençlerin bu anlatıları ama o anlatıların içerisindeki içselleştirmeleri karşısında tebessüm ederek mukabelede bulunuyordur diye ümit ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.